Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta <clears throat> gördüğünüz üzere bu bir, iki, üç, dört, beş, altı tane Lucky Block ee, öyle olan bir tane map buldum. Konuşamıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bir sürü Lucky Block var burada. Ee, hepsini kıracağız. Hepsini deneyeceğiz teker teker. Şöyle ilk, istiyorsanız şöyle bir başlayalım spiralden. O X P, X P mi var sadece? Hmm. dokuz tane. Ana bu Star Cookie ne? Yiyelim bakalım. Yemedik mi? Ha tamam. Sağlık arttırıcı besin tamam. Bunu bir dakika, ben bir şeye bir dakika. Oğlum bu ne lan? Oha! Oğlum şunun şuna baksanıza. Kılıçta bir şey yok. Starfield'de bir şey yok. Allah bilir ne işe yarıyor ya. Çok merak ettim. Abi çok iyiymiş bu bu arada. Tamam. Şuna geçelim. Ee, bu ne? Yeşil açalım. Aa, bedrock. Bildiğim bedrock lan bu. Tamam, şuraya koyalım da burası tam ortası olsun. Evet, rainbow. Bu ne lan? Ana. Slime değil mi bunlar? Kesin slime'ın üzerine lucky block, lucky block diyorum. Öldürünce, ana öldürünce altın bloklar çıkıyor. Oğlum ne kadar şirinler lan. Ana dur dur dur, şu kırmızıyı da açayım. Üf, kırmızıyı burada açarım. Bakalım kırmızı neymiş. Ee, eğer mi? Oğlum niye böyle şeyler çıkıyor lan? Bir tane daha açalım. Ee, tamam geç şöyle normal işte bloklar. Tamam. Tamam şimdi bunu deneme zamanı. Pek bir şey yok mu lan bunun? Dur vuralım. Yok ya, bunda bir şey yok bence. Tamam bunu açalım. Ana. Tam arı. Başka bir şey. Ya uf. Şu şeyden açalım. Biraz rainbow'dan açalım. Ana bu ne? Aa, taco. Taco. Dur birazdan yiyeceğiz bunu, taco'yu da. Acıkalım hele. Bunu açalım. Altın elma. Tamam, hiç yoktan iyidir. Ah, spiral. Gel. Spiral de çok iyi.
Altın elmaları alacağım sadece. Bu ne abi? Bu altın elma. E bunlar, bunlar da altın elma. Niye birleşmiyor? Neyse sorgulamayalım. Ee, biraz daha spiral atacağım ya. Ödümü kopardın lan. Biraz daha spiral. Spiral güzel ya. Tövbe aş. Gel lan. Dur dur seni bununla öldüreceğim. Ananı avradını. Koş koş koş. Koş. Bakalım bakalım. Biraz ses. Aa, oradaki ne lan? Dur dur orada bir şey var dur. Ne o? Giderken şu Rainbow'dan açalım. Uf, Rainbow'da bir şey yok ki. Ananı avradını. Lan ha gravel tamam. Mi acaba? Ya ölmeyiz ya. Ha. Neredeyim lan ben? Oğlum. Aa, şimdi çıkana kadar bir ömür geçecek. Dur şuradan çıkayım geliyorum. Üf, şuna bak ya. Oğlum bu hala geliyor. Uzaktan vurabiliyor muyum? Yok. Mark kaç. Şuraya bakacaktık. Üstünde bir şey var. Ama ne şimdi? Bakalım. Oha, buraya kadar çıkıyorlar. Bu ne? Heroes Potion mı? Ne? Kahraman iksiri? Hiç. İçtik mi? Yo. Tamam. Bir dakika, ne verdi? Şunu kapatınca mı geliyor? Ha buradan bakıyorduk. Yani pek bir şey değil ya. Pek bir şey değil aslında. Ya, güzel şeyler veriyor da. Ne oldu lan? Ha. E, takas. Siz ne veriyorsunuz ki siz? Bir şey vermiyorsunuz ya. Tamam. Bundan açalım biraz. Yine aynısından çıktı ya. Kırmızından açalım. Yeşilden açalım. Spiralden açalım. Altın elma. Rainbow'dan tam düşündüğüm gibi bundan çıktı. Bundan açalım. Bundan açalım. Kaç. Oğlum. Star Cookie'ye.
Oh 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 oh. Ee, şimdi ben bunu açacağım. Kaybol. Ne oldu lan? Oğlum. Yavaşlık verdi ama kaç acaba? Oğlum o ne biçim zoom'du lan. Tamam. Biraz daha şundan açalım. Bu ne? Zehir mi verdi? Ama işlemez. Çünkü Star Cookie yedik ya. Biraz daha bundan açalım. Ne? Slime King's Castle. Nasıl yani? Uzakta mı açacağım ben bunu? Kır. Dur. King Slime. Ana. Oğlum ne kadar güzel lan. Aç bir. Bu ne? Aman avradını. Lan boss niyetine mi geçiyor yoksa bu? Ha, öldürdük Allah. Ee, aman avradını ne oldu? Kapat sen şunu. Bunlar ne? Ha tamam. Ben anladım ki. Hop aç. Ama yukarıya çıkamıyoruz. Yukarıya büyük ihtimal buradan çıkılıyor. Bu da boss. Oh, magma boss. Aa, farklı farklı bosslar mı? Oğlum şunlar çok iyi değil mi? Şu banner mıdır nedir onlar? Bakalım burada ne var? Aç. Sandık. Sandık var. Yok, sandığın içinde bir şey yok. Oğlum iyi ha. Baya iyi yani. Aç bunu. Şu spiral lucky bloğu alalım. Hadi bunları da alalım. Elmas, elması ne gerek var? Yukarı çıkmak istiyorum. Hop. Ananı avradını. Tekrar çıkmak istiyorum. Çıkabilir miyim? Hop. Tamamdır. Şimdi burada ne var? Şöyle açalım. Burada da tamam. Bunu da alalım. Bunları da alalım. Sesim az çıkıyorsa çok özür dilerim çünkü konuşamıyorum çok fazla. Yine mi magma? Yine mi acaba, dur. Kesin bundan bundan da magma çıktı. Aga çıkalım buradan, çok fazla belaya bulaşmak istemiyorum. Çık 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 çık, hadi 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 hadi. Şu emerald mı? Uf. Sana güzel bir şey çıkmıyor mu?
Yumurta falan çıkıyor ya. Hmm, ne çıkmış? Neyse şu spiral bloklarını alalım. Koyalım şöyle. Çok iyi ya. Şöyle hatta şekilde yapalım. Şekilli şukurlu. Tamam, açalım teker teker. Onanı. Oğlum. Siz zaten tek yiyorsunuz değil mi? Benim şey asam nerede? Ha tamam. Gel bakayım. Asa kaç vuruyor? Vurmuyor ki. Oğlum yirmi F P S alıyorum. Bu ne? Kaç kaç. yirmi F P S alıyorum lan. Kaç kaç kaç. Şunu da açasım geldi. Aç aç aç. Ana ne spawner'ı bu? Ne spawner'ı? Ya. Ana Lucky Apple. Bakalım neymiş? Hayır, yemedik mi daha, dur. Bazen bug oluyor. Bak yiyemiyoruz oğlum. Ne oluyor lan? Tam sonra yeriz. Ee, buradan geldiydik. Oğlum biz şunları açmayı unuttuk ya. Şunları açmayı unuttuk. Ne verdi? Gözük... Ha. Ok yay vermiş de işimize yarar ver. Bu ne abi? Burada ne var? Allah aşkına çok merak ettim ya. Bu videoda hiçbir şey yapamadık biliyorum. Oğlum koşsana ha. Şöyle girelim içeri. Sen yürü git. Oğlum ben, o ne hız. Tavşan ayağıymış işte ya. Bu neymiş? Sıçrama iksirini boş ver. Kesin buraya dolduruyoruz. <clears throat> Bakalım. Burada bir şey yok. Ee, burada da bir şey yok. Bu kesin böyle bir şey yaramak için yapmışlardır. Ne? Ona ne oldu? Oğlum. Lan. Et, Astral Sword mu? At at her şeyi at. Dur dur. Dur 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 dur. Ben bunu deneyeceğim bir dakika. Karşılaştıracağım da. <laughs> Ananı bu ne lan? Bir dakika. Bir dakika bir kere vurayım. Zaten tek attığı belli zaten. Şöyle peki ayarlardan bir dakika. Neredendi? Videoydu. Birinci şahıs önden. <laughs> Oğlum bu ne? Bu ne?
Allah'ım. Abi çok iyi. Oğlum. Bak içi. Abi şu büyüklüğü. Allah'ım. Çok iyi ya. Neyse arkadaşlar. Ee, bir dakika şöyle bir tanesine vursak mı? Ya ya da boşver. Abi çok iyi ya. Daha güzel şeyler çıkartabilir miyiz bilmiyorum ama. Arkadaşlar e, bu kadar yeter. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Bu kadardı çünkü. Biraz daha çekmemi istiyorsanız yaparım yani. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.